<laughs> Algos Nidalisi. <laughs>
İzle. İzle şimdi Q'nun klasına bak.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aha flash.
Oo.
Hadi.
Flash Q, flash Q.
Flash.
Görürsem.
Hadi. Hadi.
Flash Q, flash Q.
Ah şey yapamadım ya.
Oo.
Bak.
Oo.
Mental teste soktum, başarısız oldun. Öyle bir flash Q dünya üzerinde yok yani.
Ben bir mutfağa gidip geliyorum.
Mental testten başarısız oldu.
Bana bir yardım etsenize ya. Deli oynuyorum.
Oo ama sen oo non-human gank git ya.
Oo.
Hayır hayır.
Hadi hadi.
Tamam gank at.
Tango.
Go. Aa geldi lan. <laughs> Gel gir gir. Şuna.
Q'su var.
Buna.
Samira'ya yürüyorum.
Algos ya.
Algos.
Kanka bak Joxy. Oğlum direkt Q atsana Pyke'a. Niye basic atmaya yürüyorsun?
La şey Samira W'su var.
W'su var. Samira W'su var.
Ya ben bir daha al.
<laughs> Hadi dive atalım biz hazır Algos gitti. Bence güzel oldu. Eline sağlık Algos.
I like it here. I just might stay.
Dive'la.
Tamam.
Samira'ya. Basic'le başla.
Giriyorum dümdüz.
Ignite at sonra.
Bu adam burada, burada, burada. Oo. Red'den başlamış lan,
Tamam,
Demiştim.
gelin.
Ölme.
Blues'unu da keselim onu ya.
Tamam dostum.
Buna da dive'la.
Uçuşa hazırım dostum.
Tanklıyorum gir. Vuracağım mı?
Koşuyorum peşinden.
Güzel. Burayı.
Oğlum Gromp ya.
Ersin
Gromp VS'sini Gromp mu kazandı Algos? Gromp duruyor gibi hala orada. Kurbağa ama kediyi tabii ki şey zehirler.
keselim. Ama W'm vardı lan.
Çok iyi.
Gel gel.
Oy, ala Algos?
W'su var, W'su var. Algos, Algos öndeki, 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 öndeki.
Level 2 ama aa Algos insan değilmiş. Lan Algos ne yapıyorsun sen?
Algos.
Sakin olsanıza ya.
Oo. Lan reportlayın şunu.
The hunting ground has changed.
Queen geldi.
Lan W'yu keşke Ersin'e atsaydım ya.
Girsek mi? Girsek kazın.
Ignite'ım 40 saniye aslında %100.
Hadi yürü ya.
Ya yürüyor musun?
Survival is an instinct we all have.
Aldım W'sunu.
Tamam.
Oo, jungle diff.
Değil mi? Böyle oynanır. W'su geldi mi?
Sıkma canını. Okşa patlı canını.
Geldi geldi.
Alkio 3 aylık kademe 8 9 abone olmuş. Hoş geldin.
W'su yok.
Oğlum ya bu çocuk koparıyor beni ya.
Bekle. Allah. 3'te burayı dive atalım. Jungle'ları botta mı ya? Yardım et. Ölme.
Jungle'ları bota iniyordu galiba. Oo, bota inmiş. Jungle diff.
Buna vur.
Kesersiniz onu.
Bozamıyorum.
Adam bayağı kötü bu arada.
Tamam kes bunu. Isır ısır.
Yok bir şey mi?
Geliyorum, geliyorum, bota geliyorum.
Isır lan.
Koşuyorum.
La bir şeyin yok, ısıracaksın zaten.
Isırdım.
He?
Mısır oğlum Joxy.
Allah Allah. Bir şeyim yok diyor.
Bunun da kafasına bineceğim.
Kafasını kim? He? Bak tamam.
Bana bak, bana bak, bana bak.
Şimdi oldu.
<laughs>
Yok yok bilmiyorum.
Bana bak.
Diyeceğim mi? Hadi bin bakalım.
O kim lan?
Hey hey hey, ölmeyin.
Ama daha W yok mu lan?
Aa ama.
Ne yapıyorsun sen?
Yok.
O trollüyor bu arada.
Git puşla şuraya. Git puşla şu lane'e.
Vallahi yok.
Git puşla.
Pushlayayım mı? Tamam.
Hadi geziyor etrafta ya. Ben de mid'e giderim.
Ben şey girmemişim ya ben.
Konuşma. Algos gelmiş aslında. Şunun bir W'sunu alın.
Yürüyorum.
It's a good day for a hunt.
Bence Queen de gelecek oraya.
Al W'sunu.
Olabilir. Vladimir gözükmüyor.
Aldım.
Bota gelmiş olabilir belki. Ha, buradaymış.
Dive mı attık?
6 saniye.
Isır onu Algos. Kemir onun kafasını.
W'su yok.
Vladimir mid guys.
Top diff.
Bu kim ya?
Harbi top diff bu arada.
Neyse bunu da keseriz.
Ne yap? O ne? Ana! O! Aa! Oğlum reportlayın şunu ya valla.
Nereye gideceğimi şaşırdım.
İzle. Sana gelsin bu.
Wow.
I came back for the others who could not.
Gir.
Aa, oğlum ne oluyor lan?
WC.
W'si yok. W'si yok. Hadi Joxy.
Koşuyorum. Düt düt.
Neyim ki ben?
Allah harikasın ya.
Ona da bir tane.
Ben böyle evinizi hayatımda görmedim.
Fiddle'ın ultisi yok. Fiddle'ın ultisi yok. Bota gelecek.
Yakın.
Çalma golü.
Aa, 6 oluyorum.
Bak şimdi fake atıyorum. Fake atıyorum, döndüm.
Bir tane minyonu.
Evet.
Koşuyorum.
Ultim var.
Algos bir tane Q tutarsa.
Ananı minyon geldi.
<clears throat>
Ne yapıyor lan o?
Aha.
Kaçaman kurtulamam.
O ne? Oy.
Abi Q'ya atsam W basacaktım.
Oo.
Abi.
Base kaç.
Lan lan bu kim?
Vladimir botta. Vladimir botta kesin. Ultisi yok onun.
Bende bir şey yok.
Onun ultisi yok. Onun ultisi yok. Ultisi yok onun.
Ben kaldım.
Vladimir sanki burada değil. Ben gidiyorum ama yine de.
Koşabilir oraya. Geliyorum ben.
Yok yok yapmayın. Ben base atacağım.
Beklerim buna.
O gelir ama evet Lux geliyor ya.
Algos bir Q bak bakalım.
Bak ona.
Algos bir Q.
Ama
Oo.
Oo.
reportlayın ya şu adamı.
Report seni.
Hı?
Ama sürpriz yumurta gibi çıktı adam da ya.
Geldim, W'm var.
Ultim var. Gireyim mi? O ne lan? Adam full can oldu.
Aa. Adam flash attı.
Benim flash acayip iyiydi.
Ben tutuyorum bunu. Oo, tutamadım, flash attı.
Benim şey taşa takıldı lan.
Güzel. Ben bottayım.
Bayağıdır oynamıyordum ya. Delem soğumuş.
Evet eline sağlık gerçekten. Gromp'la vs attı ama Gromp buff yedi son patch, o yüzden çok şey değil.
Exploit their mistakes.
Level 2'de normal yani.
Ben giriyorum buraya.
Anger is useless.
Go. Ultim 20.
Ben şuraya bir fast push atıp geleceğim ya buraya.
A wound that will only continue to fester.
Go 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 go.
Arkadan doluyorum.
Best push.
Fast push atıp geliyorum.
Ben ölüyorum.
Showlayıp geliyorum biraz.
Geliyorum, geliyorum.
Ne oluyor orada?
Ha, nereye kaçıyorsun? Uf, adamın beyni yandı.
Vay.
Arkaya yatmaya çalıştı.
Aa, kilim çalındı.
Aa tüh. Elim kaydı ya pardon.
Çalayım mı bir tane abi?
Çal. Hepsini al belki hazır geldik.
Algos senin farm ne hep bakta kalıyor ya.
Oo.
Albeit
Hadi oynayak. Geldim o kadar.
Go dive.
Bak şey de geliyor bak. Midleri geliyor adamların. Ben de geliyorum.
Ha basamadım lan.
Adam first gelecek ama.
Ben de geldim.
Yandan ulti desteği sağlayabilirim.
Şu 5.
Algos kaç Algos?
Şurası Vision mı?
Vladimir bir tık güçlü arkadaşlar.
Get up.
Beni koruyun.
Stand firm and start.
Geliyorum geliyorum geliyorum. W açacağım sana.
Başka bir şeyler basın bana lan.
Ben kaçar.
Hadi görüşürüz.
Geliyor bir şey geliyor.
Top diff geldi.
Türk polisi geldi.
Yaratık geliyor.
Top diff geliyor. Top diff geliyor.
We'll be
Oğlum bu ne ya?
Türk polisi geldi.
Top diff. Top diff.
Okey, geldim. Ulti 20 saniye.
Ben bir reset aldım.
too
Item bitti.
Allah.
Aa, ne oluyor lan?
Allah.
Bırakın lan adamı.
İyi.
Jungle diff.
Ersin'in şeyini gördünüz mü? İnsanlık dışı hareketlerini.
Geldim ben de geliyorum.
Aceleye geldi.
Aha aha top diff var, top diff var orada.
Aa, arkadan bir şey.
Top diff geldi buraya.
Ben mid'e yalandan bir ulti bakabilirim şu an.
Aha aha.
Ah benim şey alıyor lan bu.
Koşuyorum koşuyorum. Aa, şurada ama yok ya.
Bu kim lan?
Hadi lan bir şey yap.
Boom.
Çok iyi oynadın, eline sağlık.
<laughs>
Stay alert. Stay aggressive.
Tamam bota gidiyorlar.
Gromp alacağım. Aa burada bir şey yok. Burada jungle diff var.
Onun ultisi yok galiba.
Emirkan geliyorum.
Aa, support diff, top diff, bir şeyler diff var burada.
Geldim geldim.
Ama ulti şey...
I need help guys.
Keser.
Aa! Bırak asist alalım bari.
Bu adam ne yapıyor ya?
This place is beautiful.
Ben de ben de ben de.
I'm going to save
La sen alınca benim gold'umdan düşüyor.
Bir bekleseniz asist alayım.
Yaklaşım. Hey hey, aldım ki.
Evet, hepiniz gelin.
Beklesen.
Ama şimdi...
Oo.
Aa, ama şey...
10 down.
Orada.
Mid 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 mid'e bakın. Öldürsen şunu.
Yardım.
Ne
Oo, support.
Oğlum adam Multiverse'daki gibi hareketler çekti ha.
yapıyor lan o? <laughs>
Oyunda böyle basic şey falan.
Tanklıyorum.
Golem yapalım bir de.
Nice, bunu görmedim.
Bak buna.
I return stronger than
Sen AFK'sın galiba. Ama sen harbi insan değilsin galiba ya.
Abi Q'yu W'ye bekletiyordum. Durduramıyor muyum? Puf! Nereye gidiyorsun lan? Gel buraya.
Kedi heal var kedi. La!
Hey, Algos'un spear'a bak.
Aha, yardım edin.
Geldim.
hold our ground.
Algos duran adama spear tutamıyorsun yani.
Algos.
Yazıklar olsun.
Ya sus. Oğlum oha lan. Nereye çıktı adam beni?
Bir şeyler
Geliyorum
Help me.
yapıyor.
bota, bota geliyorum. Aram oynuyorum.
Yardım edin.
2 saniye, 2 saniye soları.
Oo top diff.
Isır şunu.
Yemin ediyorum her şey
La git basic at
Abi
yapıyor ya.
şuna.
önümü görmüyorum. Önümü görmüyorum.
Böylesi trollüyor ya.
Aha. Kör attı, kör.
Okey.
Neyse ki ben iyiyim ya. Sen...
Adam kör attı.
<laughs> Crit vurdu ha.
Oo.
Crit vurmasa kaçardım.
Ersin gir Ersin.
%20 crit de adamın ilk vuruşu critti.
Ben useless'ım şu an. Item gelecek, bekle.
Gidelim.
Aa doğdum lan.
Sen nasıl? Aa, tamam sen kesin sandım lan.
İşe yaradım.
Lan oğlum ben niye doğmadım lan?
Burada adam.
İstemedim çünkü.
<laughs>
<laughs> Aha aha aha.
Oy.
Allah çık.
Geldim.
Ama biri geliyor, biri geliyor.
Gir gir gir.
Geldim.
Isır la ısır la ısır.
Pike geliyor.
Girin girin, geldim girin.
La oğlum.
Kesiyorum kafasını.
La ona değil ya.
Lan neyi ısır?
La ısırsana şunları abi.
Algos korumaya geliyorum seni.
Tamam ben şey yapıyorum. Oynuyorum bunlarla.
Ersin vur vur, kaçma. Soları var. Ersin report bu arada.
Bu da kimmiş?
Ürettim, shut the fuck up.
Heh, tamam geri geldi.
Oo hey hey. Öyle şeyler söyleme.
7 Q mu?
Aa, ayıp yani.
Q mu 7?
Dog. Yalandan çalıyorduk az kalsın.
Abi gelen geçen benim kemplere dadanıyor ya. Oy. Bak ya bu kim? İğrenç.
Geliyorum geliyorum.
Oo na ananısın aa.
Aa.
Geç şunu ya.
Yeni şey deniyorum ya. Benim petting.
Oo.
Neş neş neş.
Uzaktan ulti takviyesi gelebilir. Çok uzak ama çok uzak, çok uzak, çok uzak.
Koşuyoruz.
Şu an gelemeyebilir. Şimdi geldi.
Oğlum.
Boom be yar. <laughs>
<laughs> Ya oğlum ya bizim akademi takım ban yiyecek abi. Çık şuradan.
Ben Cankut'a yazacağım ya.
Hey hey hey. Ben bir şey demedim ki orada.
<laughs>
<laughs>
Ahlaksız herif.
Cankut'a yazıyorum ben. Ha, adam kendi ölümünü çekti.
Ben base attım.
Çaldı kilimi ya. Savaş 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 savaş.
Siz oyunu bitiriyorsunuz ama olacak iş değil.
Aha kes bunu.
Lan Fiddle ultisi varmış.
Yani oğlum.
Samira.
<laughs>
Ürettim.
Aa doğdum lan.
Yardım et.
Yaklaş abi, solar var.
Bu ne ama ya. Bu Vladimir kimin karşısında?
Geliyoruz geliyoruz.
Hangi lane'de bu?
Ersin intledi onu, ben intlemedim ya.
Tamam o artık her şey belli oluyor yani.
Ersin yüzünden.
Ben full jungle döneceğim.
Ben mav alacağım ya.
Ya beni
Mav kaç
Geliyorum Joyce.
niye kovalıyor?
para?
Gel fight fight fight.
Beni bir bırak.
Keseceğim adamı, keseceğim adamı. Aa, adam çok hızlı.
Çok hızlı ya.
Fightlarız bence şu an.
Gidiyorum hadi hadi ben gelince go.
Ultim 10 saniye bekleyin.
Şuna bak.
Şuradan Fiddle ulti atacak. Fiddle ulti atacak buradan.
Double attım havada uçarken double yiyeceksin.
Bir şeyler oluyor.
Yardım edin.
Abi Fiddle nereden zıplayacak acaba?
Kes bunu.
Fiddle nerede ya?
Abi ne vuruyor böyle ya?
Ya nereye gidiyorsun? Lan çok hızlı gidiyor.
Gitti lan herif.
Fiddle burada, Fiddle burada.
Ya minyon.
Herif
Oy!
Şurada adam.
Oy harbi. Vladimir niye bu?
Ölmedi lan adam.
Oy!
Oy ne oluyor lan?
Bir şey attı, bir şey.
Öldüm ben.
Oo.
Buna ısırın ısırın bunu.
Fiddle'a bak, Fiddle'a bak. Ersin uyandır, bir şeyler yap.
Ama lazım.
Dirilt.
Ersin
Keserim Queen'i.
Gelsin çekeceğim.
uyandırsana beni abi ya.
Havada çekeceğim.
Queen'e.
Gelsin.
Oy uyandır.
Oo.
Dirilttim seni.
Çok iyisin be.
Bir tane daha.
Bir daha devam et.
<laughs>
Lan çık çık int diyor bu, int diyor.
<laughs>
Öldürecek bizi.
Ne yapıyorsun?
Tamam ben öldüm.
Tamam öldü.
Oo. Ben geldim bu arada, oynarız.
Takım beni sattı, hiç güvenmiyorlar bana.
Baitleyin.
Tamam ben şuradan Q pozisyondayım.
Baitle baitle baitle.
Q pozisyondayım.
Ne oldu?
Hayır hayır bunu ignore'la.
Birden görünmez oldum.
La Ersin. Önüyor göster.
Öldürün şunu. Devam abi.
2 saniye içiyorum. Da yetişemiyorum.
Şey W
Kuleye vur.
Geliyoruz.
Buna git ısır la şunun kafasına.
Lan bu kim? La ne oluyor?
Oy.
Oy Algos'a bak sen. Kule vurma evladım.
Kör atıyor adam. Smoke atmıyor.
Oğlum benim Q'lar ne tutuyor?
<laughs> Al kendisi bile.
Bak şimdi predict Q.
Harika bir predik gerçekten.
Allah.
Geleyim mi ona ben? Farm yapacağım ben yani. Algos oynadık burayı.
Gel.
Bak birden böyle hareketler.
Hadi güvendim ben sana.
Buna da buna da.
Çok iyi.
Evet. Nexus, Nexus, Nexus.
Bitirmeyin, base'de keselim. Base'de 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 base'de.
Oy. Bir de Vlad'a bak, Vlad'a bak.
Gel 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 gel. W atacak.
Ama o W basacak ki.
Bir daha.
Boom. Ah be.
Lan adam önüne geçti.
Ölmedi mi lan herif?
Şey birisi doğdu.
Base'e vur, base'e vur Algos.
Hayır çık.
Algos yardım. Skill'lerim yok. <laughs> 5 saniye.
Oğlum ne
Evet çok şey.
Oho.
oluyor lan?
<laughs>
Oğlum.
Sonra şey diyor, çok iyi mi oynadım ben diyor.
<laughs>
Türk polisi geldi, devam.
<laughs> Vallahi hiçbiri gelmedi ya.
It needs to feel. Doesn't it? But I'll be next.
Go.
Adamlar yoktan scale oluyor.
Geldim Algos.
Help me.
Sen rahat ol. Burada ben varım oğlum.
La.
Bu kim lan?
24.
<clears throat> Dalga geçiyorum adamla.
Ulti atabilirim.
Done.
Ulti atabilirim.
Pyke'ı görmüyoruz.
Ben Q yemem bundan.
Oo.
Hı. Eline sağlık.
Just for you.
Buna da buna da buna.
Onu keser.
Keser mi burada? Kesemez galiba.
Ultisi duruyor.
Tamam güzel.
Kim çıkıyor? Vlad'ı kesemeyiz. Belki sen tek ultin açmadan yok ya.
Manam çok az.
Nereden?
Q atacak manam var sadece.
Hadi at.
Atıyorum.
Aa oyun bitti ki.
Bitti bitti. GG.
Kolaydı. Let's go.
Dere güçlüymüş ama bayağı.
Onu hissettik ya.
Bu Elo'ları artık bir plat olmanız gerekiyordu. Ben şu main account'u Flex'te Challenger yapalım artık yani.
Benim şey ben bakayım.
Ben platım.
Plat 1. Plat 1'im ben. Flex'te şu an.
Tamam. Algos da plat olacak herhalde. Şeydi. Siz plat olursanız galiba şeye girebiliyoruz.
Ben Gold 2'yim.